Herkese merhaba. Bugün sizlere ev yapımı pudingden bisküvi pastası tarifi vereceğim. Öncelikle ev yapımı puding için kullanacağım malzemelerimi sayayım. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker, 1 litre süt, 2 paket petibör bisküvi, ben kakaolu kullandım, daha güzel oluyor, ve 65 gram sütlü çikolata. Tenceremize 1 litre süt, yumurta sarısı, un, nişasta, kakao, şeker alıp kaynayıncaya kadar pişirelim. Ocaktan aldığımız tenceremize 65 gram sütlü çikolatamızı ekleyip eriyene kadar karıştıralım. Pastamızı yapacağımız tepsimize bir sıra bisküvilerimizi dizelim ve üzerine hazırladığımız pudingden döküp düzeltelim. Ben 2 kat yapacağım için bir sıra daha bisküvi dizdim ve kalan pudingin hepsini bisküvilerin üzerine döktüm. Siz yapacağınız tepsinin boyutuna göre de ayarlayabilirsiniz.
Ve pudingli pastamızı 1-2 saat dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz pastamızı dilimleyelim. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Ev yapımı pudingden pudingli pastamızın son hali. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.